Cümleten hepinize selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bir duyuru yapmak istiyorum. Artık kanalımın adı Mobil Araba ve Futbol Oyunları olarak değiştirdim. Resmini de buraya koyuyorum. Oynatma listelerinin seçeneğini tıklıyorsunuz. Anlattığım futbol maçları diye bir oynatma listesi var. Ona tıklıyorsunuz. Anlattığım futbol maçları oynatma listesi karşınıza çıkar. Bu listemde de anlatımını yapıp da paylaştığım maçlar var. Anlattığım maç videoları herkese açıktır. Hepsini izleyebilirsiniz diyorum ve esas konumuz olan Driving School Simulator Evo oyununa giriyoruz arkadaşlar. Oyundaki aldığım ilk aracım da bu gördüğünüz Volkswagen Golf değerli izleyiciler. Golf'ü şöyle etraflıca göstermek istiyorum kısaca. Bu arabayla yapacağım ilk şeyi de söylüyorum. Ekranın alt kısmında da gördüğünüz gibi tek oyunculu diye bir bölüm var. Ona dokunup da sürüş görevleri yapmak istiyorum. Tabii onları yapacağım. Şimdi arabayı etraflıca göstermek isterim öncelikle. Aracın hemen yanındaki yerde de güç, tork ve ağırlık bilgileri yazıyor. Sürüş görevlerini yapmadan önce küçük bir hatırlatma. Hatırlayacaksınız en son güncellemeyle gelen minibüsleri göstermiştim Shorts videosunda. Mesela bu Ford Transit altmış üç bin lira. Toyota ise bakıyoruz değerli izleyiciler. O da seksen bir bin lira. Bakın çok pahalı fiyatlar. Sprinter'a geliyoruz. Sprinter'da yüz yirmi coins. Pahalı. Ama şu anda onları alabilecek değil coins'im. Param da yetmiyor. Şimdi günlük ödüller diyoruz. Bakın günlük ödüllerde üç tane gün ödül almışım. Diğer günlerin ödülleri var. Bakın bu ödülleri de siz için yavaş yavaş geçiyorum ve gösteriyorum. on dört gün boyunca farklı farklı ödüller var. Ve şimdi tek oyunculu seçeneğine tıklıyorum. Oyun modunu seçiliyor. Görevler diyorum. Araba seçeneği açık olduğu için araba diyorum kıymetli izleyiciler. İlk olarak Washington'da araba sürüş görevi var. İlk iki görevi yapmışım. Üçüncü görevi yapmam gerekiyor ama tercihimi ilk olarak görev birden yana kullanıyorum. Ve görev bir diyorum. Sür diyorum. Ve görev sürüşü başlıyor kıymetli dostlar. Bakalım ilk sürüş görevinde bizleri neler bekliyor. Evet, ilk sürüş görevini yapacağımız yer burası. Hemen yapacağım ilk iş ekranın sağ köşesindeki hız göstergesinin hemen yanında motor başlat bölümü var. Ona dokundum, motoru çalıştırdım. Emniyet kemerini taktım. Farları açtım. Sola sinyali verdim ama öncesinde yola çıkmadan evvel şöyle arkaya bakıyorum. Yol müsait mi değil mi diye. Yolun müsait olduğunu gördüğümüz gibi hemen sinyalimizi vererek güvenli bir şekilde yola çıkıyoruz. Ve hız limitini aşmadan sakince geçiyoruz. Önde sağda dönüş yapacağımız yer var.
Ve hemen sinyalimizi vererek sağa dönüyoruz. Ve hemen para kazanıyoruz. Dikkatinizi çekmek istediğim şey böyle emniyet kemerini takma, far açma ve tabi sinyal vererek sağa sola dönme gibi durumlarda doğru yaptığınız takdirde para kazanıyorsunuz. Tabi oyun içinde para kazanıyorsunuz. Ama aksini yapmanız takdirde size uyarı veriyor. Mesela sola dönüyorum hemen. Hemen sola dönüşümüzü yapıyoruz. Evet, yine para kazandık. Sağa dönüyoruz şimdi. Burada bir itfaiyeci var kenarda. Yine para kazandık. Düz bir şekilde yola devam ediyorum. Sola döneceğim yerde de bitiş noktası var. Park etme noktası var. Şimdi sola sinyal veriyorum ama önüme polis arabası ve hemen arkasından iki araba daha var. Tabii ki onların geçmesine müsaade ediyorum. Önce polis arabası da geçsin. Şu panelvan minibüs de geçiyor. Onlar da geçiyor. Bir sen kaldın abicim. Hadi sen de geç. Ve sola dönüyor. Ve bitiş noktasına geliyorum arkadaşlar. Yine para kazandık. Güzel bir oyun, zevkli bir oyun. Bana göre Driving School Simulator'ın normal halinden bana sorarsınız ki çok daha güzel. Evet, bitiş noktasına geldim. Ve görevi başarıyla bitirdim. Şimdilik bu videoyu kapatıyorum. Bir başka videoda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Rabbime emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle saygılarımı sunuyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.